Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere, evet, ekranda görmüş olduğunuz Logitech'in M X Anywhere üç modelinden bahsedeceğim. Evet, görüntü olarak bu şekilde ürünümüz. Kutu içerisinde bir adet de şarj kablosu geliyor. Bu şekilde bakın, buradan şarj edebiliyorsunuz. Yaklaşık yetmiş saate yakın şarj ettikten sonra kullanabiliyorsunuz cihazınızı. Cihaz üzerinde altı adet tuş bulunuyor. Onlardan bahsedeyim. Evet, bakın. Aynı zamanda sesini de duymuş olun. Biraz sessiz bir mouse değil çünkü. Bu şekilde iki adet sol ve sağ olarak tuş bulunuyor. İleri geri tekerleğimiz bulunuyor. Aynı şekilde mod değiştirme olarak kullanabiliyorsunuz. İşte orta tıklamamız var. Bakın. Tamam. Evet, hemen cihazın arkasında kapatıp açmamız için bir tık bulunuyor. Burada da bakın üç farklı cihazda kullanabilmeniz için Bluetooth da var bu arada cihazımızda. üç farklı cihazda kullanabilmeniz için bir düğmeniz bulunuyor. Birinci cihaz, ikinci cihaz, üç. Buradan değişiklik yapabiliyorsunuz düğmeye tik yaparak. Evet, ürünümüz bakın bu şekilde. Yanda da aynı şekilde tuşlarımız bulunuyor. Logitech Options yazılımını indirerek, e, driver'ını kurarak bilgisayarınıza tuşların yerlerini değiştirebilirsiniz. Tuşlara atama yapabilirsiniz. Yani buradaki tuşları farklı özelliklerini kullanabilirsiniz. Ürün bu şekilde gayet şık, güzel bir ürün aslında. Çok büyük de değil, çok küçük bir ürün de değil. Sol elle de bu arada kullanabiliyorsunuz. İsterseniz sağ elle de kullanabilirsiniz. Evet, ürün görüntü olarak da bu şekilde ele tam geliyor. Dediğim gibi küçük de değil, büyük de değil. Tam orta sınıf diyebileceğimiz bir ürün. Evet, kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın lütfen.